I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me.
Bayan voleybol takımının kaptanı Seda Tokatlıoğlu'yla geçtiğimiz günlerde keyifli bir söyleşi yapıyorduk. yedi yıldır saçlarında sarı rengi tercih ettiğini dile getiren Seda, bu görüntüsünden memnun olduğunu ifade ediyordu.
yedi sene falan oldu. Hatta dün e, tekrar boyaya gittiğimde konuşuyorduk da acaba hani bir değişiklik mi yapsam falan diye de sonrasında tabii ki de sarı gerçekten alıştıktan sonra çok zor. Ee, onu bırakmak. O yüzden dün biraz öyle bir gidip geldim, yeter dedim. Yani çünkü zamanımız yok, sürekli mesela dip boyaya gidiyorsun falan. Dedim ki yok yani artık dayanamayacağım galiba. Tek bir rengi siyaha falan boyatayım.
Hayır, sakın sakın sakın.
<laughs> Ondan sonra yok. O yüzden e, onlar da tabii ki de
Karşı. Bu arada bu boy da artık kendi boyun.
karşı çıktılar. Evet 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 kesinlikle.
Mükemmel.
Zaten uzamasını istiyorum mümkün olduğunca. Ben de çok az kestiriyorum, o da sağlık.
Kesinlikle.
Evet.
Bakalım başarılı oyuncu voleybol kariyeri sona erdiğinde yine bu sporun içinde olmak istiyor mu?
<laughs> Bunu seninle konuşmuştuk galiba şeyde, Fener'de de ben orada söylemiştim. Yani mümkün olduğunca bence herkes yaptığı en iyi şeyi yapmalı. Eğer ben e, spor hayatımı inşallah güzel bir şekilde bir yerde bitirirsem ondan sonrasında açıkçası çok fazla olmak istemiyorum ya. Herkes en iyi yaptığını yapmalı.
Sarı lacivertli oyuncunun takılar konusunda özel bir tercihi yokmuş. Seda genellikle kendisine hediye edilen aksesuarları takıyormuş.
Özel bir tercihim yok ama bunlar hediye. Önce onu söyleyeyim.
Kimden?
O yüzden arkadaşımdan hediye. Ee, çok beğeniyordum zaten. O da herhalde hissetmiş bunu ve hediye olarak aldı. O yüzden ona da teşekkür ediyorum buradan.
Allah nazarlardan saklasın dedik. Tabii dikkat eder misiniz bir parmaklardaki nazar boncuklarına? Gerçekten.
Tabii. Bizim bir yemeğimiz vardı da takımca bir moral yemeği. Ee, oraya giderken tabii ki de biraz bakımlı gitmek gerekiyor. Özen gösteriyoruz.
Ama çok güzel bir insan hakikaten.
Çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Biraz vakit ayırdım. Ee, ayırabildiğimiz sürece zaten kendimize bakabiliyoruz. Evet, seviyorum çünkü.
Takım kaptanı olmanın kendisine ayrı bir sorumluluk getirdiğini ifade eden başarılı oyuncu bunu layıkıyla yapmaya çalıştığını vurguluyordu.
Ya tabii ki de sonuçta kaptan olmak, e, eskiden sadece kendinden sorumluydun. Ee, ama şimdi bütün takımdan sorumlusun. En küçüğünden en büyüğüne bütün her şeyle sen ilgileniyorsun. Kolay bir şey değil. Ee, ama zaten hani kendim de olgun, sakin bir insan olduğum için e, bunu kaldırabildiğimi düşünüyorum şu an. Layıkıyla yapmaya çalışıyorum görev verildiği sürece.
Seda bunun ardından Maraton Fenerium mağazasında bizim için mini bir defile yapıyordu.
Sarı lacivertli voleybolcu son olarak Fenerium ürünlerini çok beğendiğini anlatıyordu.
Gerçekten ben çok beğeniyorum çünkü e, artık şu, yani şuraya baktığınız zaman yok yok burada. E, herkese, çocuktan e, orta yaşlısına, yaşlısına, gencine, herkese hitap ediyor. E, bence çok güzel bir şey bir kulüp için.